Bir dakika arkadaşlar. Bu kanaldan gösteriyorum. Ama siz de benim kanalıma şuradan abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Bugün size arkadaşlar e, futbol oyunu tanıtacağım arkadaşlar. Arkadaşlar e, eğer e, çok fazla alanınız yoksa, sürümünüz düşük, eminiz düşükse arkadaşlar, tam size göre bir futbol oyunu arkadaşlar. E, biliyorum ki bazı kişilerin e, alanları düşük. E, Dream League Soccer gibi oyunlara indiremiyorlar. E, o alanlar düşük olanlar için e, en iyi futbol oyunu tanıtacağım arkadaşlar size. Ee, arkadaşlar bu oyunun adı Football Cup iki bin yirmi. Şöyle hemen size oyuna başlayalım. Ee, oyun Play Store'da Dünya Kupası iki bin yirmi diye geçiyor. Yani hemen şöyle. Şimdi arkadaşlar size şöyle şeyler göstereyim. Mesela bir can başlayalım. Quick Match yap arkadaşlar. Quick Match ee, buradan karşı takımlarla maç, maç yapabiliyorsunuz. Yani o da güzel bir şey. Ama arkadaşlar ben şuna başlamadan şöyle bir şeyler söyleyeyim. Şimdi hatalar var arkadaşlar. Aslında bu hata değil arkadaşlar. Ee, bunu yapan firma e, lisans almamış arkadaşlar. Lisans almadığın, almadığından e, böyle oyuncağın isimleri, takımların logoları, yani oyun şey forma şey forma sponsorları falan değişik. Mesela bakın Alisson, Robertson, Van Dijk, Lauren, Arnold, yani değişik değişik isimler var. Ama arkadaşlar yani anlaşılıyor yani ben buradan anlıyorum. Yani futbol takip edenler anlar buradan hangisinin hangi olduğu. Yani güzel bir. Şimdi hemen şöyle başlayalım. Buradan arkadaşlar e, buradan maç yapabiliyorsunuz. Mesela neyse, mesela Bolivya, şey Hırvatistan, mesela bakın burada yapabiliyorsunuz. Sonra şuradan çekeyim bir. Şuradan kulüplere gelelim. Mesela şuradan yapabiliyorsunuz. Mesela arkadaşlar e, ülkemizin takımlarından Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor, Ve Fenerbahçe bulunuyor arkadaşlar. Takım kadroları güncel, formalar güncel. Ee, yani güzel bir oyun arkadaşlar. Buradan quick match yapabiliyorsunuz. Sonra arkadaşlar buradan e, görevleri yapabiliyorsunuz. Görevleri alabiliyorsunuz. Şöyle mesela görevleri yaptım. Buradan Daily Room'dan arkadaşlar kazandığınız kupaları yani görüyorsunuz. Mesela e, burada şey, şeyinize geliyor. Hızlı başlayalım. Gördüğünüz gibi ben buradaki kupaların hepsini kazandım arkadaşlar. Yani kupalar kazanıyorsunuz. Burada çünkü Daily Challenge'daki kupalarınız burada çıkıyor. Sonra Events. Yani böyle böyle kupalar burada çıkıyor arkadaşlar. Size kariyer kısmından e, size ilk başta arkadaşlar burada böyle bir yer gelecek arkadaşlar. Burayı tamamlamanız gerekiyor. Buradaki antrenmanları yapıp bitirmeniz gerekiyor. Buradaki kupaları kazanıyorsunuz. Şu size neler var arkadaşlar? Daily Challenge var. UEFA Şampiyonlar Ligi var. Copa America var. Ee, Dünya Kupası var. Sonra sezon yapabiliyorsunuz bir takım seçip. Yani hepsi çok güzel arkadaşlar. Yani oyunun yani bayağı kapsamlı bir oyun. Mesela sezonda işte bir takım seçip sezon yapabiliyorsunuz. Yani Dünya Kupası'nda bir tane işte e, Dünya Kupası takım seçiyorsunuz. Mesela Türkiye'yi seçiyorsunuz. Mesela Portekiz, İspanya. Buna seçip maç yapabiliyorsunuz. Sonra Copa Amerika'da e, bir takım seçip yani Copa Amerika'nın takımlarından birisini seçip yapabiliyorsunuz. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde bir tane takım seçip Şampiyonlar Ligi'ni kazanabiliyorsunuz. Ve burada arkadaşlar Daily Challenge yapabiliyorsunuz. Yani böyle arkadaşlar, yani şurada arkadaşlar e, kaydettiğiniz güzel gollere bakabiliyorsunuz. Burada e, editlere bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama arkadaşlar edit yapmanız için bir tane video izlemeniz gerekiyor. Takımlara bakabiliyorsunuz. Buranın ayarları bulunuyor. Ayarlar Türkçe dil yok maalesef arkadaşlar. Ama bence yakında eklenir diyorum. Yani gördüğünüz gibi çok kapsamlı bir oyun arkadaşlar. Şurada ben durun arkadaşlar, İtalyanca almışım. Şuradan tekrar geri İngilizce yapayım. Şuradan bir geriye çıkalım. Yani gördüğünüz gibi böyle bir oyun. Mesela ben e, bir tane maç yapacağım arkadaşlar. Mesela derbi yapabiliriz arkadaşlar şuradan. E, ben Fenerbahçe'yi aldım. Karşıma da Galatasaray'ı alalım. Bir derbi yapalım. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Dediğim gibi arkadaşlar yani lisans alınmamış. Belki bu ileriki senelerde alınabilir. Arkadaşlar e, yüzler benzemiyor olabilir arkadaşlar yani. Bu oyun kaç megabayt ben size söyleyeyim, elli megabaytlık bir oyun arkadaşlar yani. Beklenir yani elli megabaytlık bir oyundan P E S gibi oyun beklemezsiniz. Ama gene güzel arkadaşlar, ileride bu lisans alınabilir yani. Onu da size söylenebilir, söyleyebilirim. Yani elli megabaytlığa göre güzel bir oyun arkadaşlar. Şöyle mesela ekip diyelim.
Gördüğünüz gibi kadromuz Mehmet Erdinç falan. Şöyle tam diyelim. Ee, buradan arkadaşlar e, bunu bilmiyorum. Burada galiba arkadaşlar çeşit çeşit şeyler kullanabiliyorsunuz. Özel güçler galiba. Burada e, saniye hazırla e, şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar yani. Saniye uzatabiliyorsunuz. Buradan arkadaşlar işte yağmurlu mu olsun falan. Buradan da arkadaşlar çeşit çeşit yerlerde maç yapabiliyorsunuz. Yani şöyle hemen play diyelim. Play diyeceğim. Bir tane maç yapacağım. Bir derbi yapalım bakalım. Gördüğünüz gibi. Ya arkadaşlar her şey güzel. Dediğim gibi bu lisans sorunu var. Ee, sonra arkadaşlar yani oynanış arkadaşlar yani oynanış kötü. Tabii kötü arkadaşlar yani. elli megabaytlık oyun arkadaşlar. Yani oynanış elli megabaytlığa göre çok iyi bir oynanış var arkadaşlar. Yani çok da beklememiz gerekmiyor. Gördüğünüz gibi şurada pas, şut falan. Yani mesela top çok gitmiyor. Top pas attığınızda top sağda kalıyor. Öyle hatalar var. Bu arada arkadaşlar kaleye gol atmanız imkansız. Bir şekilde atabiliyorsunuz. O da kaleciye çalım atarak arkadaşlar. Yani normal atılıyor da arkadaşlar öyle bir zor ki yani. Size söyleyeyim. Ben zor atamıyorum yani. Şöyle Tolga, Tolga, Tolga. Oha attım arkadaşlar. Ya nasıl biraz çalışsanız atarsınız. Yani nasıl güzel de bir gol attık. Yani arkadaşlar eğer e, dediğim gibi alanınız çok yoksa neyse bu oyun tam size göre arkadaşlar. Çalımızı attık, vurduk Muslera. Yalnız arkadaş kaleciyi söyleyeyim yani kaleci şurada olsun yani Adana'ya kadar gidebilir yani. Öyle söyleyeyim size. Yani oyun güzel yani arkadaşlar ya. Yani oyun zorlaştırılabilir daha. Yani dediğim gibi arkadaşlar oyuna daha şeyler gelebilir. Neydi? Güncellenebilir arkadaşlar. Çünkü yani oyun arkadaş dediğim gibi e, bu oyundan çok bir şey beklemeyin. Sadece ben e, düşük megabayt yani e, yani şöyle anlatayım. Yani eğer fazla şeyiniz yoksa bu size göre arkadaşlar. Takımların ismi de değişik arkadaşlar. Mesela Fenerbahçe'ninki İstanbul Fenerbahçe. Mesela Galatasaray'ınki sadece İstanbul. Beşiktaş'ınki de öyle İstanbul B mi neydi?
Maurizio Isla Seri. Yani dediğim gibi isimlerde sıkıntı var ama arkadaşlar anlıyorsunuz yani. Anlaşılıyor. Ve bir tane daha güzel gol attık. Ya arkadaşlar oyun yani güzel ya. Yani bir oynanış bir de e, lisanslar düzeltilsin arkadaşlar. Oyun çok iyi olur arkadaşlar yani. Söyleyeyim size. Oynanış biraz daha geliştirilsin. Yani böyle Dream League gibi. Oyun daha güzel olabilir. Bu arada şöyle bir saçmalık da var. Karşı takım size gol atamıyor. Mesela adam kaleyi boş görüyor ama atmıyor. O da bir saçma şey. Ya ama güzel oyun arkadaşlar. Neyse bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşürüz.